The Purest Solutions bundan dört yıl önce sağlıklı ciltler için en saf çözümler mottosuyla yola çıkmış bir marka. O günden bugüne baktığımızda hayalimizi gerçekleştirdiğimizi görmek çok keyif veriyor. Az ama öz içerikle kullanıcılarımızla buluştuğumuz bir marka hayal etmiştik ve hayalimizi gerçekleştiriyor olmanın keyfini yaşıyoruz şu anda. Herkese çok teşekkür ediyorum. The Purest Solutions'ın dördüncü yılında, dördüncü yıl partisinde sizlerle bir arada olmak çok keyifli.
The Purest Solutions'ın bu noktaya gelmesinin arkasında çok ciddi bir ekip var ve çok genç, çok dinamik. Bizim hep övündüğümüz aslında The Purest Solutions'ın Türkiye'den çıkmış bir cilt bakım markası olarak bu rekabette, kızgın ortamda keyifli işler yaparak bu işleri de keyifli bir şekilde hedeflere yolculuğa giderken bunu keyifli hale getiren bir ekibimiz var. Tüm ekibi sahneye davet etmek istiyorum, The Purest Solutions ekibini. Beraber üflemek istiyorum bu pastayı.
üç, iki, bir. Happy Solutions Days! Bugün çok heyecanlıyız. Solutions Days bizim en önemli kampanyalarımızdan bir tanesi. Çünkü ay boyunca kullanıcı iletişimini, sürdürülebilirlik iletişimini en çok sağladığımız aylardan bir tanesi. Tüm ay boyunca, Ağustos ayı boyunca ürünlerimiz yüzde kırk beş indirimle kullanıcılarımızla buluşuyor. Üst metinde bu şekilde ama alt metne indiğimizde, e, bu kadar çok kullanıcıya ulaşabildiğimiz noktada sürdürülebilirliği her zaman odağımıza alıyoruz. Daha çok sürdürülebilirlik iletişimi yapıyoruz. Hayata Destek'le, According'le ve Hachiko'yla yaptığımız işbirliklerini daha yoğun gerçekleştiriyoruz. Ve aynı zamanda sahada da yüz seksen tane etkinlik gerçekleştiriyoruz ay boyunca. O yüzden çok heyecanlıyız. Bizim yıl boyunca Solutions Days'i bekliyoruz çok büyük bir heyecanla ve şu anda bu partide aslında bunun bir yansıması. Biz hep beraber içerik üreticileriyle, partnerlerimizle, iş ortaklarımızla, sektör paydaşlarımızla beraber büyüdüğümüzü düşünüyoruz. Bu markayı hep beraber büyüttük. Bu çok keyifli. Şu an bu akşam burada birçok influencer'ın işte olduğunu görmek bizim için çok değerli.
Öncelikle her şey çok güzeldi ve bütün ekibe teşekkür ediyorum. Burada olmaktan çok mutluyum. Her şey gayet güzel organize edilmişti ve gerçekten çok eğlenceli geçiyor. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum.
Bence çok güzel bir etkinlik ev sahipliği yaptı. İstanbul'un özellikle böyle direkt Boğaz'ı gören kültürel miras değerindeki binalarında, yayalarında Gecenin anlam ve önemini içine katarak bu etkinliği oluşturması ve bizlere sunması bence diğer etkinliklerden ve diğer organizasyonlardan daha farklı bir noktaya taşıyor. O yüzden çok teşekkürler emeği geçen herkese. Ben çok keyif aldım ve herkes için de keyifli geçtiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle dört yıldır bizlere hizmet ettikleri için, bizleri güzelleştirdiği için çok teşekkür ediyorum. Bu güzel eventi, etkinliği organize eden ekibe de çok teşekkür ediyorum. Davet ettiğiniz için de çok teşekkürler. Burada insanları görmek, vakit geçirmek harika.